Artık ağlamıyorum sana. Çünkü biliyorum ki bu kadar sevilmeyeceksin bir daha. Bu kadar sevemeyecek seni kimse. Her şey olarak görmeyecek seni. Benim gibi seslenmeyecek sana, benim gibi dokunmayacak ve benim gibi uğruna ölmeyecek defalarca. Aldanma sakın. Seni sahte kalbini kabullenirler mi sanıyorsun sen? Ben sevmiştim seni çıkarsızca, karşılıksızca. Yüreğine dökmüştüm kalbimi, sözlerimi. Karşında avuçlarına döktüm gözyaşlarımı, hıçkırıklara boğularak. Son buluştuğumuzda seslendim ardından. Sessiz çığlıklarım oldu. Yalvarırcasına gitme, bitmesin diye. Ben oysa ki güvenmiştim sana. Geleceğim demiştim. Bırakmaz beni demiştim. Uğruna her şeyi göze aldım ve yaptım. Bu muydu karşılığı? Ben çok mu şey istedim? Ben çok sev demedim. Sev dedim. Hep sev dedim. Benim ol dedim. Gitme dedim. Birlikte dağıttığımız, darma duman ettiğimiz hayatımı toparlayamıyorum tek başıma. Misafir çocuklarından ne farkın kaldı ki senin şimdi? Annem kızıyor artık bana. Yeter, kendine çeki düzen ver diye. Ama olmuyor, yapamıyorum. Sensiz güçsüzüm. Tek tutunduğum daldın oysa ki sen. Tek sığınağım. Her gece kontrol ediyor annem beni. Ağlıyor muyum, ağlamıyor muyum diye. Gözlerim şişmiş, kıpkırmızı olmuş bir haldeyken buluyor beni odamın karanlığında. Önümde resmin, güllerin, kulağımda müziğin, her zamanki gibi. Yanıma oturuyor, kızıyor önce bana. Annemin gözlerine bakınca, beni o halde görünce cız ediyor annemin içi. Kafamı göğsüne yaslayıp saçlarımı okşuyor. Değmez güzel kızım, harap etme kendini, Allah'ından bulsun diyor. Deme anne, kıyamam diyorum. Sonra bana bir daha kızıyor. Ben sevmiştim seni. Ben hak etmiştim seni. Senin için yaptıklarımı yazmaya kalksam sonu gelmez, bunu sen de biliyorsun. İki günlük orospular mı verecek sana sevgiyi? Onların verdikleri farklı şeyler. Kaldır kafanı da yukarı bak ey sevgili. Aşk belden aşağıda değildir. Bir kez olsun gözlerimin derinliklerine bakmaya kalkıştın mı ki sen? Beni anlamaya, kalbimi, içimi, gözlerimdeki seni görmeye çalıştın mı? Sevgimin büyüklüğünü anlamaya çalıştın mı? Yazık ettin her şeyi. Mahvettin, bitirdin. Bende de suç vardı ama düzelmiştim ben. Yalan söylememiştim. Bilirim inanmazsın şu an bunlara ama her zaman dediğim gibi zamanı gelince göreceksin. Ben de farklısın, farklıydın ve hep de öyle olacaksın. Yerin ayrı olacak. Hiçbir şeyimizi unutmayacağım. Hiçbir anımızı, hiçbir yaşanmışlığı. Ama kalbime borcumdur senin sevgini unutmak.
Üzgünüm sevdiğim ama artık seni sevmekten vazgeçeceğim.